Çayeli bende çok güzel şeyler ifade ediyor. Çayın başkenti, sanatı, sanatçısı, siyasetçisi, doğası, havası, denizi, yaylada çobanlık ettiğim, sahilde bisiklet bindiğim, evine gittiğim, ekmeğini paylaşan nelerimiz, dedelerimiz, sokakta beraber top oynadığımız arkadaşlarımız, hocalarımız, büyüklerimiz. Çayeli denince akla her şey gönülden geliyor, kalpten geliyor. İyi ki Çayeli'liyiz. dokuz Mart Çayeli'mizin kurtuluşunu tebrik ediyorum. Tüm Çayeli halkına, tüm Çayeli sevenlerine saygı sevgilerimi sunuyorum.
Müzik kariyerimin başlangıcı. Ardından güzel köyüm Senoz Vadisi. Çayeli denince akla o kadar güzel şeyler geliyor ki ne anlatmakla ifade edilir ne de yazmakla. Rize'nin incisi, tarih kokan güzel Çayeli'm. Çayeli'mizin kurtuluş yıl dönümü kutlu olsun.
Herkese selamlar. Neredeyim? Çayeli sahilindeyim. Güzel bir tesadüf oldu benim için. Yeşille mavinin buluştuğu bu eşsiz güzellikten bildiriyorum. dokuz Mart Çayeli'nin kurtuluşu kutlu olsun. Benim güzel memleketim hep var olsun. Selamlar.
Yeşil ve mavi doğada rengin. Selam sana Rizem, selam Çayelim. Dünyada bulunmaz başka bir dengin. Selam sana Rizem, selam Çayelim. Çaylar toplandı mı bahçeden bağdan? Nenem çimenini biçti mi dağdan? Selam ver arıdan, selam ver baldan. Selam sana Rizem, selam Çayelim. Çayeli deyince akla çocukluğum, anılarım, geçmişim gelir. Çayeli'mizin Kurtuluş Günü'nü en kalbi duygularımla kutlarım.
Evet uşaklar, Çayeli demek misafir evi demek. Çayeli demek kültür demek. Çayeli demek medeniyetler şehri demek. Evet, Çayelili olmaksa onur ve gurur verici büyük bir talih demek. Sevgili hemşerilerim, dokuz Mart Çayeli'nin kurtuluşunu canı gönülden kutluyorum ve hepinize İstanbul'dan kucak dolusu selamlar ediyorum. Uşaklar unutmayın, Çayelili olmak sorumluluk demektir. Davranışımızda, misafirlerimize, gelen konuklarımıza, davranışımızda örnek olmak zorundayız. Size güveniyorum ve sizi seviyorum. Kurtuluş Bayramımız kutlu olsun.
Herkese merhabalar. Ben Selçuk Balcı. Çayeli benim memleketim. Memleketim olması zaten birçok alanda çok değerli bir yer olduğunu ifade ediyordur benim için. İlk okul yollarında çamura, suya bulandığım, top oynamayı ilk öğrendiğim topraklar, ilk konuşmayı öğrendiğim, ilk harflere başladığım, eğitim aldığım, ilk okulumun olduğu memlekettir Çayeli. Ve ilk öğretmenim babam Recep Balcı'nın hala topraklarında yattığı baba ocağıdır Çayeli. Çayeli benim için çok şey ifade ediyor. Öncelikle bunlar tabii ki. dokuz Mart bin dokuz yüz on sekizde kurtulan Çayeli'mizin düşman işgalinden kurtuluşunun yüz yedinci yılını kutluyorum. Herkesi sevgiyle, selamla, muhabbetle selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Canım hemşerilerim.
Çayeli bende ne ifade ediyor? Çayeli bende çok şeyler ifade ediyor. Her yaz çocukluğumu gidip tatilimi yaşadım. Ondan sonra ağaçların dallarından dallarına geçtiğim, her güzel meyveyi tattığım bu çocukluğum. Ondan sonra dedemle anneannelerim, bunlarla çaylık hikayelerim, çay toplama muhabbetlerim, atma türküler, sohbetler, denize çıkıp balık tutmalar. Hangi birini söyleyeyim bilemiyorum ama Çayeli bende çok şey ifade ediyor. Yüreğimde çok güzel bir yerde Çayeli. Bütün Çayeli halkına ve Çayeli güzel dostlara sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Evet, bugün dokuz Mart Çayeli'mizin Kurtuluş Yıl Dönümü bin dokuz yüz on sekiz. Buradan kutluyorum ve bütün Çayeli halkına sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.